Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Beni beklediğiniz için teşekkür ederim. Bir 3 dakika gecikmeyle bugün sizinleyim. Bugün Zihin Detoksu programımızın 6. günü ve sorularınızın biriktiğini umuyorum. Yayınımıza yeni katılanlar için söylüyorum. Biz bir Telegram grubumuz var. Orada 21 günlük bir zihin detoksu programı başlattık. 320 kadar katılımcımızla beraber zihin detoksu yapıyoruz. Bazı metafizik okumalar yapıyoruz. Çalışmanın bazı günleri de bu şekilde canlı yayınla karşılıklı olarak mülakat yapıyoruz ki birbirimizi görelim, duyalım. Bakalım şuradan canlı yayınları görebiliyor muyum? Evet. Arkadaşlar, öncelikle yayınımızı beğenirseniz ve bu sayede daha çok kişinin sayfasına düşeriz ve insanlara ulaşmamız kolaylaşır. Lütfen siz de bizi destekleyin. Biz elimizden geldiği kadar size destek olmaya gayret ediyoruz. Siz de beğenerek ve mutlaka paylaşarak sosyal medya platformlarında bize destek olmaya çalışın veya WhatsApp gruplarında olabilir. Bugünkü konumuz bildiğiniz gibi aslında metafizik insan, evrensel metafizik insan. Bilerek böyle bir başlık açtım. Çünkü insan kendi varlığını et kemik bedeninin içinde sıkışmış gibi kabul ediyor. Ve bu kabul aslında birçok sıkıntımızın da temeli. Yani insan kendini sadece şu içinde bulunduğu et kemik beden kabul ettiğinde ve bütün evrende birliğini hissedemez hale geldiğinde otomatik olarak ne oluyor? Kendini soyutlamış ve yalıtmış oluyor. Bu yalıtım çevre kirliliğinden tutun da hayvanlara verdiğimiz zarara kadar birçok büyük sorunun da temeli arkadaşlar. Nasıl olur da biz evrenle birliğimizi idrak ederiz? Bence bu sorunun en temel cevaplarından birisini bulabilmemiz için evrenin ne olduğunu ve insanın mahiyetini anlamamız gerek. Evren, ben tabii burada tasavvufi ve metafizik açıdan bakacağım. Aslında evren insanın bilincidir. Yani insandan var olmuştur. İnsandan oluşmuştur. O yüzden burada hani insandan var olan bu evren, onun sonsuzluğunun içinden var olan evren elbette ki onunla bir ve bütündür. Yani insan bütün davranışlarıyla aslında bir yandan da evrenle birliğini koruyor. Şimdi sohbetlerin hangisi görünüyor, hangisi görünmüyor bakıyorum da. Ben Bilim Hanım'ın sorusunu gördüm sanırım, evet. Neden sadece az sayıda insanın cevabını bulabildiği ben kimim sorusuyla bu kadar meşgul olalım? Olmak zorundayız çünkü hakikatimizi arıyoruz. Bu bir hasret, bir aşk. Yani değerli şeylerin peşinde bütün evren döner. Zaten bütün evren bu hakikatin etrafında dönüyor. Evren insanın hakikatinin etrafında döner. Bu tam olarak anlaşılmadığı için zamanla dünyanın etrafında dönen güneş modeline dönülmüş. Ama hiçbir zaman mesela Peygamber Efendimiz de dünyanın ve güneşin döndüğünü söylüyor ve İslam'da zaten bu bilinir.
Birçok mistik de bunu kabul eder daha öncesinde de. Burada anlatılan şey aslında insanın bilincinden açığa çıkan evren. Hep ben derslerimde de anlatıyorum. O yüzden tekrar edeceğim. İnsanı büyütsen, büyütsen, büyütsen evren olur. Evreni küçültsen, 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 küçültsen insan olur. Buradaki insan kim? Tabii ki buradaki insan mürşid-i kamil dediğimiz insanı kamilin hakikatidir. Bu anlamda insan hakikatini aramadan duramayacaktır. Çünkü insan geldiği yurdu arar. Hani insan insanın kurdudur diyorlar ya, insan insanın aynı zamanda da yurdudur, manasıdır. Esas ana evidir. Çok güzel söylemiş Hazreti Mevlana Mesnevi'de. Sen vatan sevgisi imandandır hadisini yanlış anladın. O sevgi Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun ayetindeki gibi anlamındadır buyurmuşlar. Yani demek ki bizim esas yurdumuz Allah'tır ve ancak Allah'ın aynasında kendisini gören insan ve evrende Allah'ı gören insan kamil insan olmuş ve bilinci fiziksel sınırlarında ötesine geçmiştir. Sorularınız varsa arkadaşlar alacağım. Bu arada hani şöyle yaptığım zaman görünüyor galiba. Bir soru gelmiş şimdiye kadar. Çakralarımız ne yönde döner? Bu tür sorulara bugün cevap vermek istemiyorum çakralarla ilgili. Çok umurumda değil yani bugün. Çünkü daha yüksek bir konu konuşuyoruz. O yüzden onlarla ilgili sorabilirsiniz. Yani hakikatimize yönelik sorular soralım. Bugün çakralarla ilgili bir derdimiz yok. Onun daha ötesinde daha yüksek konular konuşuyoruz. Evet arkadaşlar. Ben size sorayım, nasıl gidiyor zihin detoksu? İyi gidiyor mu? Kimler burada? Hangi şehirlerden izliyorsunuz? Yorum yaparsanız sevinirim, hem görmüş olurum. Nerelerden geliyorsunuz? Bilim Hanım mesela İstanbul, onu biliyorum. Onun dışında kimler var? Nerelerden katılıyorsunuz? İzmir Melek Hanım, hoş geldiniz. Ödemiş Burak, hoş geldin. <laughs> Evet arkadaşlar, kimler var başka? İzmir Ödemiş. İzmirlilerle ağırlıktayız, onlar kazanıyorlar. Ben de buradayım. Fikriye Hanım hoş geldiniz. Adana, Erenköy, İstanbul, İzmir, Hollanda. Ayşen Hanım hoş geldiniz. Evet, Kocaeli, Yalova, Konya. Bakalım dünyanın diğer ucuna kadar ulaşabildik mi? Amerika'dan var mı kimse? <laughs> İzmit. Merhaba. Merhaba Hatice Hanım. Aranızda kimler zihin detoksuna katılıyor? İlk defa burada ya da. Katılanlar ben zihin detoksu grubuna katılıyorum yazabilir, ben diyebilir ya da kısacası. O zaman insan insanın yurdudur derken Allah'ı görmek başka, insanları İnsanla mı başlar sevmek? Allah, ya zaten Allah insandan ayrı bir varlık değil. İnsan da Allah'tan ayrı bir varlık değil. Merve Hanım, egoyu yok edemezsiniz. Ego zaten yok. Yok olduğunu fark edebilirsiniz. Çok güzel. Ha? Sorular böyle aksın. Evet, hoş geldiniz Yurdagül Hanım. 52 yaşındayım. Merhaba Türkan Hanım. Bu hadis Allah'ın sözü, yani benim sözüm değil. Ben insanı kendi suretinde yarattım diyor. Yani insanı kendi isim ve sıfatlarımdan yarattım demek istiyor. Nasıl ki Allah'ta görmek, duymak, işitmek, konuşmak, bilmek gibi özellikler var, insanda da var. Evet. Evet arkadaşlar, sorularınızı görüyorum. Böyle güzel akın. Bir de beğenin. Bize destek olun. Biz size destek oluyoruz. Sizden de destek bekliyoruz. Mutlaka beğenin ve paylaşın. Çünkü o sayede yani bu kadar çabaya arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Kaç yıldır ben çaba gösteriyorum. Hem sizlere ulaşmak hem de daha fazla insana faydalı olmak. Hem de bu benim mesleğim. Böyle bir yanı da var ama sizlerden de destek lazım ki biz ilerleyebilelim. Mutlaka en azından beğeni atın. Size hiçbir zorluğu yok bunun, beğenmenizin. Böylece bizi desteklemiş olacaksınız. Çünkü sizin beğendiğiniz oranda YouTube bizi öne çıkartıyor. Mesela keşke 1000 beğenileri bulabilsek örneğin. Evet, Allah'ın 100 ismi, Allah'ın sonsuz ismi var. 100 ismi biz diyemeyiz. Biz aslında orada yok. Biz denilen bir varlık bizden ve benden geç diyor Hazreti Mevlana. Bu bizim izafi algılamamıza göre böyle. Evet, fayda sağlamanızı çok sevindim. Bu arada zihin detoksu programı ile ilgili soru bekliyorum sizden. Önemli olan benim... Teşekkür ederim Hülya Hanım. Önemli olan o. Eşi benzeri olmayan bir teklikte nasıl birlikte sayılıyorsunuz? İşte eşi benzeri olmayan ressam sizi kendi varlığından resmetmiş. Ne olmuyor muymuş? Satanizmle benzeşebilir mi yani? Çok ahmakça bir soru Aydın. Ne kadar zır cahil bir soru sorduğunun farkında bile değilsin. Panteizmle ayrıca Sufizm ve vahdet öğretisi benzeşmez. Biz Allah'ız demiyoruz. Allah'tan başka bir varlık yok. Bizim varlıklarımız bir hayal gibi diyoruz. O yüzden hiç Kur'an okumamış olduğun da belli. Nereye dönersen dön Allah'ın veçi oradadır diyor. Yani bunu anlayamayacak kadar cahilsen üzgünüm, hiçbir şey bilmiyorsun demektir yani. Sen İslam'a değil kafanda uydurulmuş saçma sapan bir şeye inanıyorsun. İslam'ın ne olduğundan zerre kadar bilgin yok. Evet arkadaşlar, sorularınız var mı? Bekliyorum.
Neyse Aydın, seni engelliyorum. En güzeli bu. Çünkü anlamayacaksın. Evet arkadaşlar. Komple nasıl engelliyor acaba? Onu da engellerim gerekirse. Günlük soru ya da duaları ne kadar tekrarlamalıyız? Rahatlayana kadar tekrarlamalıyız. Önemli olan huzurumuzdaki rahatlamayı, yani huzuru ve rahatlamayı yaşamak. Dört boyuttan derken tasavvuftaki dört boyut dediğinizi ben tam olarak anlamadım. Yani o konuyla ilgili tam bilgim olmayabilir. O yüzden özür diliyorum sizlerden. Yani şöyle düşünün. Varlığı böyle ahmakça bir anlayış olabilir mi ya? Yani bu kadar büyük cahillik ki Aydın. Hani sanırım izliyorsundur. Hani hiç Kur'an okumamışsın sen yani. Nereye dönersen dön Allah'ın orada yüzü oradadır denilen ayetten de haberin yok. Hiç hadis okumamışsın. Bu tasavvuf düşmanlığı ne biliyor musun? Sırf cehalet demek. Sırf aptallık demek. Daha doğru söyleyeyim yani. Kur'an düşmanlığı ve Hazreti Muhammed'e düşmanlık demek. Yani hiç hiç okumamış olman gerekiyor yani. Bu kadar cahil olabilmen için. Hele şu yeni modern şeyler var ya, kelamcılar, Kur'ancı zannediyorlar kendilerini. Büyük zarar içindeler arkadaşlar. Uzak durun. Cahil ve aptallar. Sadece mealle olurmuş. Ya bütün kainat Kur'an. O zaman yemek yeme, ekmek içme. Yani yemek yeme, ekmek yeme, hiçbir şey yeme. O da Kur'an. Evet, düşünmemizi engelleyen bazı düşüncelerin o var olduğunu biliyoruz. Düşünmenizi engelleyen düşünceler değil, o çok tekrar eden düşünceleri izlediğiniz zaman o kalıpları aşarsınız arkadaşlar. Fark edeceksiniz ve aşacaksınız. O yüzden onları durdurmaya çalışmayın ve muhakkak ki izlediğiniz zaman o düşünceleri aşacaksınız. Önemli olan egosal düşünceleri izlemek ve onlarla özdeşleşmeyi bırakmak. O zaman sahte olan son bulur ve özden hakikatten daha yüksek bilgiler açığa çıkar arkadaşlar. Metafizik evrensel insan derken ne demek istiyoruz? Biz burada Nur-u Muhammedi'den bahsediyoruz aslında. Bütün kozmik öğretilerin, felsefelerin ulaşmaya çalıştığı bu vahdet birlik hali, teklik hali, yaratıcıya yönelme, sahte benlikten kurtulma halidir. Çünkü her şey diyor yokluk tezgahından gelir diyor Hazreti Mevlana. Her şey kendinden geçişi arar. Mesela bilim sıfır noktasına doğru yöneldikçe, yani atom altı parçacıklara yöneldikçe ve onları çözdükçe daha yüksek hakikatleri çözmedim. Kuantum fiziğinin dinamiklerine bakın veya diğer anlamda bugün de mesela biz meditasyonunda veya enerji çalışmalarında sıfır noktasını bulmak, hiçlik noktasına yönelmek ve içimizdeki sonsuz potansiyelin o sıfır noktasından açığa çıkmasını konuşuyoruz.
Zihnim, varlığım kainata sığsın istiyorum. Sığmaz, kainat kaldırmaz. Çünkü ne diyor Hazreti Allah? Ben hiçbir yere sığmadım, mümin kulumun kalbine sığdım diyor kutsi hadiste. Yani burada kalp ve bilinç, insanın bilinci yaratıcının isim ve varlığını anlayabilecek ve yansıtabilecek kapasitede yaratılmıştır bu sebeple. Metafizik insan derken ne diyoruz? İnsanın varlığı esasen metafizik arkadaşlar. Yani gerçek varlığımız şu dünya üzerinde gördüğümüz varlık değil. Gerçek varlığımız, asli varlığımız bizim özümüz, ruhumuz ve canımız olan boyut. Tüm varlık buradan projekte oluyor. Biz fizik aleme fazla şartlandığımız için işte evimiz, arabamız, milliyetimiz, cinsiyetimiz, sonra yobaz dini öğretiler veya bugün kendini modern zanneden, Kur'an'ı anladığını zanneden ama bir halttan haberi olmayan çevirici, mealci demeyeceğim, mealcilerin o ilkokul 5 seviyesindeki, İslam'ın ilkokul 5 seviyesindeki yorumlarının katılaşmış dünya görüşlerinin sonucu metafizik boyuta geçememektir. İnsan dini boyuttaki saçma bilgileriyle de metafizik boyuttan kopabilir. Korkuları mesela, yersiz korkuları ya da tabanına yerleşmiş, veri tabanına yerleşmiş olan aslında putperest toplumların korkularından dolayı Müslümanmış gibi yaşamaya başlamasından kaynaklanan şekilci dini anlayışlar veya entelektüel şekiller ve fikirler. Örneğin İbn Arabi'den bahsedelim. Çok güzel bir örnek veriyor. Diyor ki, bu örneği çok seviyorum. Diyor ki, Allah hiçbir şeye benzemez demek, Allah'ı benzememeye benzetmek demektir. Yani ne kadar güzel değil mi? Yani ben Allah hiçbir şeye benzemez dediğim zaman Allah'ı çözdüğümü zannediyorum. Sanki bu kadar kolay. Yani hiçbir şeye benzemez. Peki öyleyse bu benzer ve var olan şeyler nereden açığa çıktı? Bunun cevabını tabii ki tasavvuf veriyor, İslam veriyor, Hazreti Peygamber veriyor. Bunu isim ve sıfatlarıyla yarattı. Yani kendi nurundan ve varlığından kainatı açığa çıkarttı. Çünkü ben Adem'e kendimden ruh üfledim ayeti de var. İsterlerse bunu da beğenmeyebilirler. Arkadaşlar çok Kur'an'ı biliyorlar ya. Hani mealciler, onu da okusunlar rica ediyorum. Evet arkadaşlar, peki zihninizin sözleri ve kalbinizin sözleri arasında huzur ve farkındalık vardır. Yani en önemli o. Evet. Hayır Ömer Bey, İnsan düşünerek bulabileceği bir sınırlılık değil bu. İnsanın düşüncelerini ve bütün varlığını oluşturan bir nokta bu. Yani Hazreti Peygamber ne diyor? Ben doğmadan önce de peygamberdim. Adem toprak ve su arasındayken ben peygamberdim diyor Peygamber Efendimiz.
Evet, aynen öyle. O kadar yobazlar ki bakın burada bile trollük yapıyorlar gelip. Hiç sorununda değil yani. O yüzden iyi ki laik bir ülkedeyiz de bunlarla uğraşmıyoruz yani. Böyle bir grup var arkadaşlar maalesef. O yüzden bizim özgürlük alanımızı korumak ve daha cesur davranmamız gerek. Yani ortalığı bu cahil cühelaya bırakmamamız gerek. Zihin de böyledir. Çözdüm der. Evet, ben çözdüm. Yani iki tasavvuf kitabı okuduğu zaman veya üç tane Caner Taslaman kitabı okuduğu zaman ben çözdüm der. Bu kadar kolay kolaysa o zaman meyven nerede? Öyle değil mi? Zihin bütün kutsal metinleri bile indirger. Onların özünü boşaltır. Ama ne zaman zihin ve at arabası örneğini çok severim. Ne zaman zihin bize dost olur? Nasıl dostumuz olur? Biraz bundan bahsedeyim. Eğer bir at arabası gibi düşünün. Eğer zihin sizi arabanın önüne koştuysa, yani zihniniz sizi kullanıyorsa bu zararlıdır. Ama siz zihninizi kozmik zihne, kozmik bilince yönelmek için kullanıyorsanız o zaman doğru yoldasınız demektir. Evet arkadaşlar, 61 kişi olduk. Canlı yayında izliyoruz. Ama sadece 32 beğenme var. Teşekkür babında da olsa beğenin arkadaşlar, rica ediyorum sizden. Evet arkadaşlar. Sorularınız var mı? Göremediğim sorular olabilir. Ben de Atatürk'e her daim şükrediyorum. Yoksa bu yobazlar nefes aldırmazlardı. Bugün biz mealciyiz diye geziyorlar ya. IŞİD'ciler de bunlar gibi ha, biliyor musunuz? Aynılar yani. Biz Kur'an'da böyle okuduk diye Kabe'yi falan yıkmaya niyet ettiler. Niye Kabe'yi putlaştırıyormuşuz? Çünkü anladınız mı? Öyle düşünüyorlar. Hazreti Fatıma'nın mezarını yıktı Vehhabiler. Bir tık ötesi bunların Vahhabi IŞİD'ci zaten. Sadece kravatlılar arkadaşlar. O kadar. Her türlü tabuya ve yobazlığa sahipler. Zihin de yobazdır. Ne zamana kadar? Tanrı'nın yansımasını hissedene kadar. Ondan sonra nefsi mülhime dediğimiz Tanrı'dan ilham alan bir hale gelir nefis. Ve o sayede bir aydınlanma aracına dönüşür. Yani o zaman zihin adeta durgun olduğunda sonsuzluğun da bir yansıması olur. Yani benim öyle bir yanılmak gibi, tasavvufla ilgili yanılmak gibi bir şey olamaz. Neden Ömer Bey biliyor musunuz? Çünkü ben ezber bilgilerden konuşmuyorum. Deneyimlerim var. O deneyimler ve o işaretler bana yanılmaz o hakikat olduğunu, hem bunu bilim gösteriyor, hem felsefe bunu gösteriyor, hem sanat bunu gösteriyor, hem de yaşadığım bazı deneyimler bunu gösteriyor. O yüzden insanların ne dediği veya çok önemli değil. Yanıldığım noktalar elbette ki hayat içinde var. Ben bir insanım, yanılırım ama imanım noktasında yanılmadığımı bu dervişlerin ve evliyaların anlattığının saf hakikat olduğunu hem bazı deneyimler noktasında hissediyorum, hem de bunların gerçek olduğunu biliyorum.
Dark dizisini de yorumlayabiliriz. Bir gün Matrix'te de devam edeceğiz bu arada arkadaşlar. Onunla ilgili de. Bunlar aynı varlığın Fatma Hanım, yaratıcı ilham, sanat, zihin ve arasındaki ilişki nasıl, bir şeyler söyler misiniz demişsiniz. Şöyle söyleyeyim. Bunlar aynı varlığın veçeleri. Yani sanatı yapan, algılayan, hisseden ve hep aynı varlık. Bu varlık tek. Yok, çok mütevazı olduğumu düşünmüyorum. Çünkü çok şöyle güzel bir söz var. Çok tevazu gösterirsen seni aptal zannederler diye. Çok da tevazuya gerek yok. Bizde Arif'in riyasında hatta şey derler. Arif'in riyasında haram yoktur derler. O yüzden hatta şöyle bir hadis var arkadaşlar. Mesela dinle ilgili saplantılarımız çok ya. Kibrini yok et falan. Kibrini özünden yok edeceksin. Yani mesela ne diyor? Kibirliğe karşı kibir yapmak sevaptır diyor. Niye? Çünkü kibirliğe kendi cahilliğini yansıtırsın. Mesela az önceki arkadaş, yani Kur'an'ın sadece sanarsın ki Cebrail'in 4 kağıt arasında indiği metin olduğunu zannediyor. Doğaya bak, ayetlerimiz orada diyor Kur'an. İnsanların yüzüne bak, ayetlerimiz orada diyor Kur'an. Nereye dönersen dön Allah'ın veçi yüzü orada diyor Kur'an. Şimdi böyle bir Kur'an'ı almış, indirgemiş, hatta salavatla ilgili hadisleri bile, Kur'an'ın içindeki mucizelerle ilgili geçen ayetleri bile, hadisleri bile inkar ediyorlar. Çünkü böyle bir metafizik deneyimleri yok. Mesela ben ateistken böyle deneyimler yaşadıktan sonra İslam da böyle şeyler anlatıyormuş. İslam dediğim çok ufku geniş bir anlayışmış ve insanı hakikatine götüren bir yolmuş diyerek girdim. Yoksa bana ömrüm boyunca ateist olsam ve istediğim çılgınlığı yapsam kimse karşı çıkmazdı. Yani arkadaşlar, kibar olmak zorunda değiliz, kibirsiz olmak zorunda değiliz. Ama egomuzu fark etmeliyiz. Bazen insan şefkat rolü de yapabilir. Birçok insan iyilik rolü içinde topluma uyum sağlayacağım diye, iktidarlara uyum sağlayacağım diye, çevrelerine, karı kocalarına, çocuklarına uyum sağlayacağım diye hakikatlerini bulamadan kör ve gaflet içinde ölüp gitmişlerdir. Yani zaten zihnin ötesine geçmekten amaç da bu. Seni ne tutuyor? Bir bak bakalım. Metafizik hakikate geçmeni engelleyen kurallar neler? Beyninde inşa edilmiş. Allah'ın koymadığı kurallar neler? Toplumun sana dayattığı kurallar neler? Bir bak bakalım ne kadar gerçek. Hedeflerin bile sana ait değil. İfade edebiliyor muyum? Yani o başka hadise. Ben Sufilerin hadislerine bakarım Oğuz Bey. Ben Hazreti Mevlana'ya bakarım, Yunus Emre'ye bakarım. Diğerleriyle ilgilenmem. Yobazlardan bahsetmiyorum burada. Evliyaların naklettiği hadislere bakabiliriz. Nerede?
Ruhumuzun 12 farklı boyutta paralel evrenlerde ve alemlerde farklı zamanlarda yaşadığı söyleniyor. Tam olarak saçma değil, biz her anda bütün boyutlarda yaşıyoruz arkadaşlar. Biz aynı anda bütün boyutlarda yaşıyoruz. O yüzden mesela bir etkimiz, bir sözümüz bütün evrenlerde tetiklenmeye yol açıyor. Yani bu varlığın entropisiyle de alakalı. Ben şöyle parmaklarımı ısıttığım an burada oluşan moleküler değişiklik evrende bütün bilgi boyutlarını değiştirdi. Yani o yüzden bir niyetiniz, bir sözünüz, bir aksiyonunuz anında bütün varlığı değiştiriyor. Hazreti Mevlana Mesnevi'de çok güzel anlatmış. Sen bir taşı bir yerden bir yere oynattığında nelerin değişeceğini bilseydin diyor. Tek bir taşı bile yerinden oynatacak kuvveti kudreti kendinde bulamazdın. Ne kadar değerli değil mi? O zaman demek ki varlık sürekli bir etkileşim içerisinde. Yani benim niyetim cahilane bir taklitle bile olsa hep şu olmalı. Ben hakikatimi bulmak istiyorum. Özümü bulmak istiyorum. Yaratıcıyı bulmak istiyorum. Zihinsel kalıplarımı aşmak istiyorum. Bunda ne kadar isteklisin? Bu isteğinden sonra sana metafizik alemden cevaplar ve deneyimler gelmeye başlayacak. O yüzden hani bizim yapmamız gereken burada bu alemimizde oluşan görünen görüntüleri ve algıladıklarımızı sorgulayıp bunların ötesinde daha ne var? Ben bunları nasıl algılıyorum? Algılayan kim sorusunu sormak. Algılayan kim sorusunu sorduğumuzda bu sefer farkındalığı bir fark eden var. Bunu fark ediyorum. Kapatın gözlerinizi isterseniz benimle beraber. Bakın şu an kendini fark eden var. Ve farkındalığınızı fark edebiliyorsunuz. Peki ya onun ötesi? Farkındalığınızı fark edebilmenizin ötesinde ne var? O yüzden Gavsiye Risalesi'nde Abdülkadir Geylani Hazretleri çok güzel söylemiş. Çok güzel söylemiş. İşte Allah'la konuşması daha doğrusu. Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin Allah'la konuşmasıdır Gavsiye Risalesi. Orada da gayet güzel anlatır. Şöyle diyor. Eğer bana yakın olmak istersen diyor Allah Abdülkadir Geylani Hazretlerine, fakriyet ateşiyle yananların yanında ol. Sonrasında da sana fakrı, fakrın fakrını ve fakrın fakrını da fakrını tavsiye ederim. Yani yokluğu, yokluğun yokluğunu ve yokluğun yokluğunun da yokluğunu tavsiye ederim. İşte ben yokluğuyla övünenim dediği Hazreti Peygamber. Çünkü yokluk ancak varlığa güzel bir ayna olabilir. Şimdi hiç oralara girmiyorum Defne Hanım. Şu an konumuz o değil. Auralar ve çakralarla ilgili konuşmak istemiyorum bugün.
Oğuz Bey, hadisleri din sanıyorlar demişsiniz ama acaba bizi şartlandıran dinimiz ne? Herkesin kendi şartlanması kendi dinidir. O yüzden ya Muhammed işte hevasını tanrı edineni, egosunu tanrı edineni gördün mü diye ayet var. Biz daha din noktasına gelememişiz ki egomuz bizim tanrımız olmuş. Egomuzun koyduğu dine mensup haldeyiz. Öz İslam'ı anlayamamışız ki. O şartlanmalar öylesine bütün isteklerimizi belirliyor ki. Yani insanlar ihtiyaç duydukları sandıkları çoğu şey tarafından hipnoz edilmiş durumdalar. Yani reklamların hipnozu, cahilliğin hipnozu ve siyasi propagandaların, milli propagandaların hipnozu. Yani bütün bu propagandaların altında sürekli negatif bilinç akışlarının altında hiç gerçekten ben kimim idrakine varamamış ve oradan hiçbir tat alamamış. O yüzden çok güzel bir sözü var Hazreti Peygamber'in. Vecd bütün insanların ve cinlerin ibadetine denktir diyor. Hazreti Ali de vecdi olmayanın imanı olmaz buyuruyor. Yani ne demek vecd? Yani vecd kendinden geçmek ve metafizik farkındalık, samadhi denilen Hinduizm'de ya da satori denilen Zen Budizm'de veya tasavvufta vecd hali denilen kendinden geçme, benlikten geçip birliğe yakınlaşma halinin verdiği zevk ve idraktır. Bunu yakalamak için zihin çemberlerimizi takip etmeliyiz, izlemeliyiz, not almalıyız, onlara göre davranmamayı öğrenmeliyiz. Bazen bunlar, tekrar söylüyorum, dini inançlar suretindedir. Bazen dünyada kaçınılmaz ihtiyaçlar suretindedir. O yüzden insan kendi benliğine çok yakın olan, özellikle kendi geçmiş ve deneyimlerinden dolayı da olabilir, bu yorumları hiçbir zaman bırakmaz ve sürekli devam eder. O yüzden hani insanın bu anlamda yapacağı şey kendini gerçekten güçlü bir şekilde analiz etmek ve zihnine karşı daima tetikte olmak. Acaba zihnim mi beni kullanıyor yoksa ben mi zihnimi kullanıyorum? Kendime bu soruyu sormak. Evet arkadaşlar, şimdi programımızı bitiriyoruz. Böyle yarım saatlik beyin fırtınası yapmış olduk. Sizden ricam, hala beğenmediyseniz programı, yani bu yayını beğenmeniz ve de paylaşmanız olur. Sevgilerimi gönderiyorum hepinize. Herhalde birkaç gün sonra tekrar böyle bir canlı yayın yaparız. Uyanık olun. Hakikatimize yönelmeyi unutmayın. Ve sürekli sorgulayın. Hep beraber sorgulayalım. Saygılar.